Seans öncesinde konuğumuz bizlere eşlik edecek değerli izleyenler. Bu sabah Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Tonguç Erbaş bizlerle birlikte. Tonguç Bey günaydın, hoş geldiniz yayına.
Günaydın Şafak Hanım, hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Az önce aktardığımız detaylarla başlamak isterim aslında. E, küresel ekonomik e, rapor, biraz yerini değiştirerek söylüyorum galiba. Küresel ekonomi <laughs> raporu doğru adını da ifade etmiş olayım. I M F'nin paylaştığı raporun detayını az önce e, ilettik ama e, baktığımızda Türkiye ile ilgili revizeler e, ardı ardına geldi. Az önce o verileri de paylaştık. Son revize verileri nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani iki bin yirmi ikiye ilişkin, sonuna ilişkin gelen e, önemli revizyonlar var. Yani burada yüzde ikiler beklenirken yüzde beşlere revize edildiğinden aslında bahsedebiliriz. Az önce de o e, şeyleri, e, öngörüleri, tahminleri paylaştık. Burada biraz tabii Türkiye'nin atmış olduğu adımları, aynı zamanda e, son ekonomik atılan adımlar, çizilen çerçevenin yansımaları mıdır? Bu yılı nasıl değerlendiriyorsunuz? Özellikle ekonomi çerçevesinde öncelikle genel bir yorumunuzu rica edeceğim. Bunun tabii hemen ardından piyasaya yansımasını konuşacağız.
Evet, şimdi tabii revizyonların e, biraz da yılın son çeyreğine doğru gelmesi e, şundan kaynaklı olabilir. Çünkü Türkiye aslında e, geçtiğimiz yılın sonuna doğru bir ekonomik program ilan etti açıkçası. Zaman zaman Sayın Hazine ve Maliye Bakanımızın da ifade ettiği gibi biraz daha normal ekonomik normların dışarısında aslında benzer uygulamalarında olduğu ülkeler var. Bir, bir yöntem seçti. Bu yöntem de aslında işte ihracat, istihdam, üretim ve büyüme başlıkları altında. Fakat burada tabii geçen sene bir faiz indirimi yüzde on dokuzdan on dörtlere doğru Merkez Bankası yaparken böyle bir e, ekonomik programa geçiş oldu. E, Ama o sırada e, resesyon endişeleri de yılın başından itibaren Rusya-Ukrayna meselesinde biraz da aslında e, sürpriz bir şekilde bir jeopolitik risk olarak e, küresel piyasaların karşısına çıkmasıyla e, bu programın uygulanabilirliği, devamı, nasıl sonuç vereceği konusunda bana kalırsa yabancı kuruluşların tam bir e, şeyi oluşmadı, görüşü oluşmadı gibi duruyor. E, aslında biz ilk iki çeyrekte yüzde yedinin üzerinde büyüdükten sonra özellikle ikinci çeyrek sonrasında e, yeni revizyonlarda e, yukarı doğru büyüme anlamında gelmeye başlamıştı. Şimdi son değerlendirmelerde tabii Türkiye aslında bu programın üzerinde ısrarcı olacağını, bununla devam edeceğini, buna yönelik adımlarını da atmaya devam edileceğini e, açıklamaya başladı. Hatta Merkez Bankamız da işte bir yedi aylık E, politika faizini belli seviyede tuttuktan sonra son iki toplantıda yüzer baz puan e, faiz indirimlerine gitti. E, anladığımız kadarıyla Sayın Cumhurbaşkanımızın da ifadeleri hani baz alırsak e, ve Merkez Bankası'nın açıkladığı metinler içerisindeki detaylara da bakarsak büyüme yıl sonuna kadar, hatta yeni yılda da ön planda olmaya devam edecek. Yani ben hep şunu söylüyorum ki Türkiye son beş altı yıldır da benzer bir politika istiyor, izliyor. Bizim için büyüme diğer ekonomik göstergelerin yanında en önemli başlığımız olmaya yıllar içerisinde hep devam etti. Ama son, son dönemde daha çok ön plana çıktı. Dolayısıyla üçüncü çeyrekte olası e, biraz yavaşlamanın etkisini de Merkez Bankası faiz indirimleriyle e, biraz daha kompanse etme, biraz daha destekleme yoluna gitmesi ve bunun devam edeceği algısı e, çok doğal olarak büyüme e, anlamında da beklentileri yukarı doğru çekti. Ama biraz önce e, siz haberde e, revizyonları e, ifade ederken e, ilk iki çeyrekteki yüzde yedi üzerindeki büyüme sonrası bizim attığımız adımlar ve ısrarcı bir büyüme politikasına doğru gitmemiz e, bizim de aşağı yukarı dört buçuk beşlerde olan beklentimizi, yani şu an minimum beş nokta sekizlik bir büyümeyle kapatabileceği ki üçüncü çeyreği gördükten sonra belki yüzde altılara da çıkabilecek bir yıl sonu büyümesiyle karşı karşıya kalacağımızı gösteriyor. Dolayısıyla bu açıklanan sadece büyüme üzerinden değerlendiriyorsak revizyonların da aslında üzerinde bir e, yıl sonu gerçekleşmesi kanaatimce olacak gibi duruyor. E, yani bunun piyasaya yansımalarını da ayrıca konuşabiliriz dilerseniz.
Lütfen açalım hatta hemen biz e, o parantezi ve e, tüm bu revizyonların piyasaya nasıl bir yansıması olur? Şimdi mesela siz de yıl sonunda yüzde altılardan bahsettiniz. E, bunun tabii ki bir sonraki yıla yansımaları da olacak. Hatta yılın ilk çeyreği, özellikle önümüzdeki yılın ilk çeyreği çok önemli. E, takip ediyor olacağız bütün açıklamaları ama şimdi burada tabii işin bir yandan e, jeopolitik boyutu var. Diğer taraftan merkez bankalarının attığı adımlar var. Hatta burada tabii büyüme çerçevesinde parantezi kapatmadım ama not olarak da eklemek isterim. Örneğin bugün çok sıcak e, bir gelişme. Başkan Erdoğan Kazakistan'a gidiyor ama orada ikili görüşmeler de olacak. Putin'le görüşecek. E, Rusya-Ukrayna arasındaki gerginliğin yine tırmandığını takip ediyoruz ki tansiyon düşmedi aslında orada. Yılın başından beri bunu takip ediyoruz. Bir yandan da merkez bankalarının attığı adımlar ve bunların piyasaya sirayetini görüyoruz. Bugün mesela az önce de Fed'den, daha doğrusu eski Fed Başkanı, Hazine Bakanı Yellen'ın açıklamasını az önce aktardık. Finansal istikrarsızlık belirtileri görmüyoruz dedi. Yani böyle karışık bir ortamda tüm bu gelen verilerin piyasaya nasıl bir yansıması olacak? Önümüzdeki yıla nasıl bir yansıması olur?
Şimdi genel olarak yani sorunuz da biraz genel çerçevede olduğu için şöyle uzaktan yakına doğru gelirsek aslında salgın ve sonrasındaki jeopolitik risk dediğimiz, yani Rusya-Ukrayna meselesinin derinleşmesi konusu dünyada tam da merkez bankalarının bilanço küçültme ve aslında faiz artışına gitme beklentisi gerçekleşirken oldu. Yani bir geçiş oldu bu tarafa doğru ve bunun sonrasında da hızlı faiz artışları gelmeye devam ettiği için aslında şu anda aynı zamanda bilanço küçültmeleri de gerçekleşiyor. Yani Fed önderliğinde yine bir resesyon kaygısı var. Aslında Amerika'nın dışında kalan tüm bölgelerde bu resesyon endişesini genel enerji kaynaklı, genelde de işte ekonomik aktivitedeki yavaşlama veya faiz artışlarının o bölgelerde devam etmesi kaynaklı görüyoruz. Dolayısıyla küresel anlamda bir resesyon endişesi, faizlerin artmaya devam edeceği ama bunun da şu anki ekonomik aktivitede yeteri kadar e, hani o büyümeyi destekleyebileceği öngörüsü oluşmuyor. Ama Amerika hem faizleri arttırıyor. Evet, bugün yarın enflasyonla ilgili verileri de göreceğiz. Ama ekonomik aktivitesinde de geçen hafta tarım dışı istihdamda gördüğümüz gibi, zaman zaman istihdam verilerinde gördüğümüz gibi, öncü göstergelerde gördüğümüz gibi hala aslında bu endişelerden biraz da uzakta kalmış gibi duruyor. Şimdi dışarıda bu süreç devam edecek gibi. Dün de ben bir yazı yazarken yılbaşından önce küresel anlamda merkez bankaları içerisinde yanlış hesaplama yapmadıysak yılbaşından bugüne faizi düşük olan on bir tane ülke var. Bunlardan bir tanesi de biziz. Faizi aynı kalmış otuz iki ülke var. Diğer ülkelerin hepsi faiz artışına gitmiş. Dolayısıyla burada e, bu sürecin etkilediği bir e, finansal sistem üzerinde baskı var. Şimdi buradan Türkiye'ye döndüğümüzde Türkiye işte bundan sekiz dokuz ay on ay önce belki bir e, bunu öngörerek olabilir ya da e, sadece büyümeye yönelik bir ekonomik model üzerinde yoğunlaşmak isteğiyle olabilir. E, biraz denk gelmişlik de var açıkçası. Bütün bu sistem içerisinde on ay sonra bakıyoruz ki esas sıkıntı büyüme ve resesyon tedirginlikleri üzerine yoğunlaştığı için Türkiye'nin uyguladığı model en azından şimdilik piyasaya yansıması nasıl oluyor? Yurt dışına göre daha pozitif ayrıştığımız pazarlar olabiliyor. İşte Borsa İstanbul'u konuşuyoruz. Zaman zaman tahvil piyasamızı konuşuyoruz. Ee, ama aynı zamanda dışarıdan etkilendiğimiz o enflasyonist baskının da yaşandığı bir durumdayız. Dolayısıyla yurt dışında kripto varlıklardan borsalara, daha önce salgın esnasında e, spekülatif yükselişler gördüğümüz bazı emtia piyasalarında bile, bunu petrol de dahil edebiliriz, bir geri çekilme, bir baskı oluşurken talep kaynaklı e, Türkiye ve benzeri model uygulayan ülkelerde evet yüksek bir enflasyon devam ediyor.
Ama aynı zamanda da e, büyüme yönelik, büyümenin işte istihdamı görüyoruz, işsizlik yüzde onun altına geliyor. Büyüme yüzde altılara varabilir diyoruz. Dolayısıyla burada büyümeden nemalanan sektörler, e, işte istihdam piyasası, ticaret hacmi, ihracat kanalları Türkiye için biraz daha pozitif kalmaya devam ediyor. Dolayısıyla dışarıda e, birçok pazarda negatif bir görüntü var. İçeride negatif görüntümüz enflasyon ama diğer tüm e, hani yatırımcılar için de getiri oluşturabilecek borsadan dövize, altına, e, emlak piyasasına kadar birçok üründe de e, yatırım yapan e, kişilerin, kurumlarında gelirlerinde belli bir artış oldu veya buralardan işte enflasyona karşı kendilerini koruyabilme yöntemine gittikleri bir e, özet çıkarabiliriz açıkçası.
Evet. Evet. Peki piyasa bu görüşmeden e, ne bekliyor ya da fiyatlamalarda yer alabilir mi? Rusya-Ukrayna savaşı biraz daha hani yine fiyatlamalar noktasında çok yoğun konuştuğumuz dönem oldu ama göz ucuyla takip ediyor değil mi son dönemde? Böyle takip etmeye devam mı eder yoksa bu e, yine bu taraftan gelecek haber akışına acaba piyasa daha duyarlı olmaya başlar mı yoksa geri planda mı kalır?
Doğru.
Ne dersiniz?
Şimdi tabii ki bugünkü görüşme sonrasında da bence kesin bir e, sonuç e, ifade edilmeyecektir. Ama e, hani Rusya ile Ukrayna arasında son dönemde zaman zaman işte masaya oturulup konuşmalar, görüşmeler başlaması konuşulurken aynı zamanda çatışmaların da devam ettiği bir ortamdayız. Ama bugün Cumhurbaşkanımızın yapacağı e, ve yapacağı hem gezi hem de e, orada yapacağı görüşmeler bana kalırsa Türkiye'nin dışında dünya için çok daha önemli diye düşünüyorum. Çünkü aslında bu kriz ortamında biz her iki ülkeye de eşit mesafede mümkün olduğu kadar burada ticaretin yürümesi ve aynı zamanda bir anlaşma ortamının yaratılması için e, yalnız bu ülkelerle değil, e, yani son dönemdeki e, işte yurt dışındaki belki siyasi görüşmelerimizin e, belki son beş altı yılda olmadığı kadar yoğun bir e, trafikle devam ettiğini görüyoruz. Dolayısıyla burada e, Rusya'nın e, son gelişmeler sonrası, belki Sayın Cumhurbaşkanımızla görüşme sonrası Putin'in eğer e, bir e, şey ortam oluşabilirse, uygun bir ortam, görüşmenin e, işte burada bir e, çatışmalar devam ettiği e, bir ortam olmasına rağmen aslında taleplerinin e, karşı tarafa iletilmesi ve mesaj anlamında her iki liderin görüşmesi sonrasında piyasaya aktarılırsa Tabii ki daha önce de böyle söylemler oldu ama yalnız yurt içinde değil, bence yurt dışında da daha pozitif bir görüntü olabilir. Çünkü burada Avrupa'nın çok net bir e, işte enerji e, sıkıntısı, e, dünyanın tedarik zinciri sıkıntısı vesaire gibi konular var gündemde. E, ben bir şey olacağını, hani kesin buradan bir sonuç çıkacağını değil ama buna benzer iyimser açıklamalar olma ihtimali üzerinde piyasanın biraz gözünü bu görüşmelere ve buradan gelecek açıklamaları çevireceğini düşünüyorum. Türkiye için zaten bu eşit mesafede duruş aslında bizim piyasalarda dikkat ediyorsanız birçok gelişme olsa bile bu konuyla ilgili çok negatif yansımadığını ben görüyorum. Çünkü burada bizim hani baktığımızda risk algımız diğer bazı bölgelere göre çok daha düşük seyrediyor ve burada bir en azından arabulucu konumunda olmamız hem bizim stratejik olarak önemimizi ortaya çıkarıyor hem de burada e, ticari ilişkiler, işte yapıcı e, sonrasında bu olayın sonrasında Türkiye'nin alabileceği rol açısından e, bazen hatta pozitif bile e, yansıdığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla bugünkü görüşmeden çıkabilecek bir yumuşama sinyali, bir tekrar görüşme ortamının oluşturabilecek olma sinyali en azından Rusya tarafından açıklanması veya buna benzer bir yaklaşım olması e, mutlaka küresel anlamda da çok net karşılığını pozitif olarak bulacaktır. O açıdan ben e, çok önemsiyorum. Hatta bu sürecin tabii ki en kısa zamanda sonlandırılıp Türkiye'nin de buradaki tekrardan yapılanma içerisinde hem kendi özel şirketleriyle hem devlet nezdinde bir e, girişimlerin de olması bizi de ayrı bir noktaya tekrar itebilir. Yani özellikle e, bizim hacmimiz, ticaret hacmimiz ve proje bazlı çalışmalarımız anlamında. Bunu da anladığım kadarıyla Sayın Cumhurbaşkanımızın ısrarı biraz da tabii komşu ülkelerin bu anlamda bir araya gelerek bir anlaşma sağlaması ve bunun da Türkiye olabilecek en azından rahatlatıcı etkisini görmek dolayısıyla yaptığını düşünüyorum. Ama yine tekrar edeyim, bizden ziyade bütün bu çabalar aslında diğer bütün ülkeleri çok daha yakından ilgilendiriyor gibi gözüküyor.
Peki e, bu arada şimdi hafta başı itibariyle de baktığımızda e, içeride şimdi biraz Borsa İstanbul'la ilgili sorular da gelmeye başladı. Onları şöyle bir toparladım. Borsa İstanbul'a döneceğim. Dünkü kapanışa baktığımızda da aslında yine e, içeride bir e, bizim pozitif ayrıştığımızı takip edebiliyoruz. Yani içerideki tabloya baktığımızda dünyadan pozitif ayrışabiliyoruz Borsa İstanbul'la birlikte. E, üç bin beş yüzün üzerinde bir görünüm söz konusu. Dün de bu puanın üzerinde kapattı. Yani aslında baktığımızda rekora da uzak değiliz. Ee, acaba bu haftayı rekorla tamamlayabilir miyiz? Yani işte mesela jeopolitik taraftan gelebilecek iyi haber akışı. F on altı ile ilgili de malumunuz Amerika'dan da gelen bir haber var. Uzun süredir piyasanın da takibinde olan bir konuydu. Ee, ve aynı zamanda tabii e, bir yandan da yoğun bir veri akışı olacak. Bu veriler örneğin Amerika'dan gelecek veri e, beklentiler dahilinde gelmezse, piyasayı bozarsa borsa bundan, BIST yüz bundan etkilenir mi? Yoksa e, bu pozitif görünümle rekora doğru hareket etmeye devam eder mi?
Şimdi Şafak Hanım, çok enteresan bir e, borsa şeyimiz var, görüntüsü var. Yani mesela zaman zaman zayıflamaya doğru giden bir kırılım aşağı doğru yaşayabileceği e, gözlemlenen ama o sırada farklı sektörlerin veya farklı beklentileri, yani kimi zaman sektörel, işte bankacılık mesela dün biraz da ön plandaydı. Zaman zaman bilanço beklentisi olan, bilanço dönemi de yaklaştıkça o hisseler e, ön plana çıkarılıyor. Bazen piyasa kötüyken ulaştırma sektörü işte üçüncü çeyrek e, iyimserliğiyle ön plana çıkarıyor ve bunlar da e, borsa içerisinde yüksek ağırlıkta oldukları için bir dengelenme yaşanıyor. Şimdi ben aslında üç dört gündür bir e, daha düşük hacimli, daha yatay yön arayışında olan bir borsa görüyorum ki dün mesela üç bin beş yüz altmış beş onun üstünde bir kapanış geldi. Çok kısa vadeli bir destek bölgesi ama en azından onun üstünde kaldığımız, birkaç kez denedik dün orayı. Kaldığımız her zaman dilimi içerisinde bu bahsettiğim değişik sektörlerin devreye girmesiyle aslında e, yani yükselişin devam ettiği bir süreç yaşıyoruz. Dolayısıyla e, bütün bu program içerisinde de konuştuğumuz, yani bir yerde enflasyon, bir yerde büyüme, bir yerde şirket karlılıklarının son üç çeyrek gösterdiği performans, görebildiğim kadarıyla yüzde sektör, yüzde seksen sektörlerin içerisindeki şirketlerin hala pozitif bir bilanço açıklama beklentisinin olduğu bir çeyrek içindeyiz veya çeyreği kapadık diyelim. Böyle bir durum olduğu zaman da bir şeyler değişmedikçe, yani borsada bu korelasyonu, bu beklentileri değiştirebilecek bir gelişme olmadıkça, ki yurt dışına kadar negatif olursa olsun biraz önce işte konuştuğumuz belki ekonomik modelin farklılaşmasından kaynaklı borsada yukarı istek her zaman devam ediyor. Ama kısa vadeli bakacaksak üç bin beş yüz altmış beş, üç bin beş yüz kırk beş, işte üç bin beş yüz gibi böyle daha ufak, ufak ufak aşağı geldiğimizde görülmesi, geri çekilmelerinde çok sıkıntı yaratmayacağı üç bin beş yüze kadar bir borsa görüntüsü var. O açıdan yeni zirve, yani üç bin yedi yüzlerin üstü bu hafta içinde görülür mü? Çok özel bir haber akışı olmadıkça zannetmiyorum. Çünkü burada daha yüksek bir hacim ve üç bin yedi yüz geçildikten sonra beklentinin dört binlere doğru olabileceği, bunun bankacılık sektörünün de mutlaka içinde olarak devam edeceği bir gelişme gerekiyor. Ha, bu bugün olur, yarın olur, öbür gün olur. O zaman yani görüşümü değiştirebilirim. Ama şu günkü, yani son iki günkü işlemlere baktığımda biraz daha sanki bu aralıkta üç bin beş yüz üç bin yedi yüz aralığında kalmaya çalışıp uygun bir e, gelişme bulduğunda o yükselişi belki Ekim sonuna doğru yapabilecek bir borsamız var.
E, burada da bahsettiğim geri çekilme seviyelerini mutlaka yatırımcıların e, tüm iyimserliğimize rağmen, e, çünkü sağlıklı düzeltmeler de olabiliyor ve borsada bazen sert geri çekilmeler de olabiliyor. Mutlaka dikkate alıp takip etmeleri lazım. Ama ne olursa olsun bir bilanço döneminde olduğumuz, bu bilanço dönemindeki beklentileri olan hisselerin de e, geri çekilmelerde, bunu hepimiz de işte bütün profesyoneller de takip ediyoruz. Alıcı bulmasının çok daha kolay olduğu bir dönemde yaşıyoruz. Yani burada talebin bu hisselere yoğunlaştığı bir dönem yaşıyoruz. E, şimdilik beklemiyorum ama e, yani son üç bin yedi yüz üç bin elli hareketi sonrasında geldiğimiz üç bin altı yüzlere yakın seviyeler bize diyor ki bilanço dönemine yaklaşırken veya sonrasında bu sene içerisinde mutlaka bu teknik hareketle birlikte düzeltmeler olsa bile yeni bir zirvenin görülmesi gerekiyor. Yani bu üç bin dokuz yüz olur, dört bin iki yüz olur bilemiyorum. Ama üç bin yedi yüzün üstünde bir yerde bu kadar yurt dışı piyasalar baskılıyken ben Kasım'ın başından sonraki F E D toplantısında daha pozitifleşebilecek e, küresel piyasalar da bekliyorum. Yani bugünden en azından biraz daha iyimser bir son iki ay yaşayabilir yurt dışı. Bunun da etkisiyle biz Kasım e, Aralık sonuna doğru e, bence yeni bir zirve görürüz diye tahmin ediyorum. Bu da aşağı yukarı yani üç bin sekiz yüz dört bin aralığında e, olabilir. Sürpriz olursa dört binlerin üstü görülür. Ama dediğim gibi bunun içerisinde mutlaka daha önceki gibi belki çok agresif değil ama bir bankacılık sektörü hareketi de olacağını düşünüyorum tekrardan.
Peki bu arada bankacılık endeksini de hemen arkadaşlarımdan rica edeceğim, bir ekrana verelim. Burada özellikle dün artıda kapattı. Tabii geride bıraktığımız haftada aldığımız Halkbank haberinin etkisiyle oradan pozitif bir dönüşü takip ettik. Ancak bankacılık sektöründe de yine rekorlar görülürse burada zaten herhalde yine bankacılığın öncülüğünde gelecek bir değil mi yükselişin de etki edeceğini aslında bekliyorsunuz. Ben öyle algıladım, doğru mu algıladım bilmiyorum ama burada özellikle bilançoların etkisi mi olur bu arada? Yani haber akışına duyarlıyız evet ama herhalde bilançoların etkisiyle ki üçüncü çeyrekte de kuvvetli bir bilanço bekleniyor değil mi Tonguç Bey?
Ya şimdi Şafak Hanım şöyle çok doğru söylüyorsunuz. Doğru da anlaşılmışım en azından, o da beni mutlu etti. Ee, şimdi tabii ki son bir ay içerisinde bankacılık e, hisseleri içinde çok yüksek bir türbülans oldu. Yani hızlı yükseliş, hızlı geri çekilme. Ama bundan bağımsız olarak aylık bazda da bankaların biliyorsunuz işte karları vesaire çarpanları açıklanıyor. Şimdi burada baktığımızda son Merkez Bankası'nın faiz indirimleri, ardından gelen tebliğlerle kredi sağlama, kredi hacmi e, yaratma üzerine menkul kıymet bulundurma zorunlulukları gibi Burada tahvil faizleri belki gözden kaçıyor. Yani hep söylüyorum işte Haziran Eylül arasına baktığınızda iki yıllık tahvil yüzde yirmi sekizden yüzde on üçlere kadar gerilemiş. Şimdi burada bankaların elinde tuttuğu varlıklar, kendi yaptıkları işte yaratabildikleri kredi hacmi, bankacılık işlemleri burada dokuz, dokuz, yani dokuz aylıklarda diyelim ya da bu çeyrek, yani geçtiğimiz çeyrek bilançolarında hatta herhangi bir değişiklik olmazsa yıl sonu içinde çok güçlü gelmeye devam edecek. Dolayısıyla öyle ya da böyle şu anki bulunduğu fiyatlardan eğer borsada bir yükseliş devamı, yeni bir zirve göreceksek tabii ki oranını bilemem. Ee, yani bankacılık sektörünün de bunun içerisinde mutlaka payını alacağını düşünüyorum. Önder mi olur yoksa e, endekse paralel veya hafif üzerinde bir bankacılık getirisi mi olur? Bunu tabii ki biraz da para girişiyle, işte o anki konjonktörle, gelişmelerle göreceğiz. Ama mutlaka bankacılık tarafında da bir karlılık ve özellikle Merkez Bankası'nın uygulamaya devam etme yönünde ısrarlı olduğu faiz indirim politikasının da beklentisi olacaktır. E, bu da tabii ki e, hisse senedi fiyatlarına ben açıkçası yansıyacağını düşünüyorum. E, dolayısıyla yeni zirveleri bankacılık sektörü bir kenarda durarak e, gerçekleştirmeyeceğimize ben inanıyorum. Ama buradaki etkisinin ne kadar olacağını da tabii ki piyasa talebi belirler diye düşünüyorum.
Peki Tonguç Bey, veda etmeden önce hemen e, özellikle TÜFE'ye ilişkin beklentinizi de duymak isterim. Amerikan, Amerika'dan gelecek olan TÜFE verisi beklentilere paralel mi gelir? Aynı zamanda yani tabii senaryo dahilinde beklentiye paralel gelen bir veri dolar endeksinde nasıl bir seyir beraberinde getirir?
Şimdi e, son üç ayın Amerikan enflasyon verileri hep sürpriz oldu. Gerek beklentinin altında gerek aşağı doğru beklenirken beklentinin üzerinde gerçekleşti. Dördüncü ayda e, tabii buna e, bu kadar sürpriz sonuçlar geldikten sonra e, bir şey söyleyebilmek zor. Ama şöyle diyelim, geçen ayın işte sekiz nokta üçü eğer üfe e, değil de tüfe konuşuyorsak, bunun altında e, bir enflasyon gelmesi ki bugünkü üfenin de aslında beklentilerin altında veya beklentiye paralel bir düşüş sergilemesi bunun bir göstergesi olacaktır. E, o zaman en azından uygulanan politikanın kısmen işe yaradığını, gecikmeli olsa da Amerika tarafında ve Kasım başındaki toplantıda Fed belki yetmiş beş baz puanlık bir faiz artışı yapabilir. Hala bunun e, devam edeceği algısı piyasada olabilir. Ama en azından sonraki süreçte sonuç alıcı bir e, ne diyelim politika olduğu için piyasa biraz da enflasyonun geri çekilmesinden rahatlayabilir diye düşünüyorum. Dolayısıyla her türlü üfede ve tüfede aşağı doğru, yani geçen ayın gerçekleşmelerinin aşağı doğru bir revizyonu, bir gerçekleşmesi olursa bunun ben daha iyi algılanacağını düşünüyorum piyasa tarafında.
Evet. Tonguç Erbaş, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için, değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi günler, iyi yayınlar.
Kolaylıklar diliyoruz.